İyi, siz?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok şu an.
O da güzel. İsmini öğrenebilir miyim?
Zehra.
Melike.
Ben de aslında memnun oldum. Zehra, sevmediğin bir insanla çıktın mı?
Çıktım.
Neden çıktın sevmediğin biriyle?
Neden çıktım? O sıralar böyle birazcık heves ediyordum herhalde. Yani böyle bir ilk başta beğenir gibi oldum. Sonra beğenmedim. Sonrasında zaten ayrıldım.
Peki neyini beğenmedin?
Tipini. <laughs> Sonradan kötü geldi.
Evet.
Öyle. O yüzden ayrıldım.
Sevgilin var mı?
Sevgilim yok.
Neden yok?
Neden yok? Şu an gerek duymuyorum. Çok saçma geliyor yani şu sıralar bana. Çünkü yani şu anki devirde hiçbir şekilde düzgün bir insan yok. Herkes böyle birkaç tane götürme peşinde.
Erkek mi kız mı?
Ne konu?
Erkekler mi kızlar mı aldatıyor?
Erkekler.
Ama erkekler de kızlar diyor.
Yok, bence kesinlikle erkekler çünkü erkekler doyumsuz. Yani ben bu kadar açık konuşuyorum.
Yapma ya. Ya iyi, iyi erkekler de var ya. Demek ki denk gelmemiş.
Çok nadir. Ya ilk başta herkes iyi ama sonradan bozuyorlar.
TikTok ve Instagram atabilir miyim?
Atabilirsiniz.
Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim.